Selamun Aleyküm. Bugün birlikte Kur'an-ı Kerim'de en çok zikredilen ama en çok ihmal edilen bir organı konuşacağız. Kalp. Yani Kur'an-ı Kerim'de kalbin dili, anlayan kalp, iman eden kalp. Kalp Kur'an-ı Kerim'de sadece bir organ olarak değil, idrak ve imanın merkezi olarak geçtiğini göreceğiz. Öncelikle soru cevapla ilerleyeceğiz. Yani Kur'an-ı Kerim'de neden beyin değil, kalp zikredilir? Çünkü Kur'an-ı Kerim'e göre kalp idrak, iman, inkar ve gafletin merkezidir. Ve kalp insanın hakikatle ilişkisinin merkez noktasıdır da aynı zaman. Peki kalp anlayabiliyor mu? Evet, Kur'an-ı Kerim'e göre anlayış, yani akıl, kavrayış, doğruyu seçme ve gafletin merkezi kalptir. Bunu da Araf suresi yüz yetmiş dokuzuncu ayetten görüyoruz. Estaizu lehum kulubun la yefkahune biha. Yani onların kalpleri vardır fakat onunla anlamazlar. Yani bu ayette üç organ zikredilir aslında. Kalp, göz ve kulak. Ama her biriyle ilişkili bir işlev yüklenmiş. Fahrettin Razi bu ayeti tefsir ederken kalbin akıl ve idrak merkezi olduğunu, göz ve kulağın ise dış dünyayı aracı olarak algıladığı fakat doğru hüküm verme yetisi kalbe ait olduğunu belirtir. Zemahşeri ise bu bağlamda kalbin idrakten sorumlu olduğunu ve bu yüzden kalbin hastalanmasının kişinin hakikati reddetmesine yol açtığına vurgu yapmakta. Peki dil bilimsel e, olarak baktığımızda kalp kelimesi kök itibariyle dönmek, değişmek anlamındadır. E, bu kalbe yakın olan diğer kavramlar Kur'an-ı Kerim'de fuad, yani derin hissediş, sadr, göğüs, genişlik ya da darlık gibi anlamlarında, lüb, e, saf akıl ve öz olarak geçtiğini görüyoruz. E, kalbin fonksiyonlara dair ayetler nelerdir? Anlamak e, anlamında Araf suresi yüz yetmiş dokuzuncu ayette biraz önce de gördük. Yani kalple fıkh etme, yani derin anlayış ve kavrayış sağlama. Akletmek için de Hac suresi kırk altıncı ayette kalple akıl etme, e, zikir ve huzur anlamında Ra'd suresi yirmi sekizinci ayette kalbin tatmini Allah'ın zikriyle olabileceği, Ve tefekkürle ilgili de Muhammed Suresi yirmi dördüncü ayette kalp kilitliyse Kur'an tefekkürü imkansız şeklinde geçiyor. İman anlamında Mücadele Suresi yirmi ikinci ayette iman kalbe yazılır şeklinde geçiyor. Yine hastalık, nifak gibi durumlarda Bakara Suresi onuncu ayet ve Tövbe Suresi yüz yirmi beşinci ayetlerde kalpte hastalık varsa hakikate kapalılık oluşur şeklinde geçtiğini görüyoruz. Yani kalple bağlantılı diğer organlar nedir? İşte kulak, göz ve fuad, yani sem, basar ve fuad üçlüsü. Yani Kur'an-ı Kerim'de bilgi edinme süreci sadece dış organlarla, yani kulak ve göz değil, içsel organ kalp ile tamamlanır. Göz ve kulak algılayıcı, kalp ise e, anlayıcı ve karar verici merkezidir diyebiliriz. Bununla ilgili temel ayet İsra Suresi otuz altıncı ayettir. Estağfirullah. Kâne anhu mes'ulen, yani e, ve sakın bilgin olmayan şeyin ardına düşme. Çünkü kulak, göz ve kalp bunların hepsi ondan sorumludur şeklinde geçiyor. Yani e, ayette geçen üç uzuv, yani sem', e, işitme yani kulak, basar, görme yani göz, fuat da kalp yani içsel algı ve idrak. Ya bu organlar sadece fizyolojik değil, sorumluluk taşıyan bilinç araçları olarak sunuluyor. Burada kalbin sorumluluğu onun bir karar organı olduğunun göstergesidir de aynı zaman. Peki En'am suresi kırk altıncı ayete baktığımızda kalbin mühürlenmesi ve hakikate ulaşmama durumu nasıl oluyor? Estaizu billah. Kul era'eytum in ehazallahu sem'akum ve ebsarakum ve hateme ala kulubikum. Yani de ki eğer Allah işitmenizi ve görmenizi alıverse ve kalplerinizi mühürleyiverse onları size Allah'tan başka kim geri getirebilir? Bu ayet-i kerimde üç temel bilişsel aracı zikrediyor. Kulak, göz, kalp. Bu araçların işlevlerini durdurma, varoluşsal bir felaket olarak sunuluyor. Özellikle kalbin mühürlenmesi sadece işitsel ve görsel kaybı değil, anlam kaybını da ve imanın imkansızlaşmasını da simgeliyor. Hac suresi kırk altıncı ayette e, yine baktığımızda körlük kalpte başladığı vurgusu görüyoruz. Estaizu billah. Fe inneha la ta'mel absar velakin ta'mel kulubul leti fi sudur.
Yani şüphesiz ki gözler kör olmaz ama göğüslerdeki kalpler kör olur. Buradaki a'ma fiili yani ta'ma görme engelinden ziyade idrak körlüğü, yani anlama becerisini kaybetme anlamında kullanıyor. İbn Abbas'tan gelen bir rivayette de buradaki körlük basiretin körülmesidir. Kişi gözleriyle bakar ama Allah'ın hakikatini göremez şeklinde yorumlamış. Yani Kur'an-ı Kerim'e göre kalbin mühürlenmesi de anlamaya kapalı olma. Yani Bakara suresi altıncı ve yedinci ayetlerde yine tefekküre ve öğüde kapanma. Kaf suresi otuz yedinci ayette iman edememekse Enfal suresi yirmi dördüncü ayetlerden anlıyoruz. Peki modern bilim açısından kalp ve beyin etkileşimi nasıl oluyor? Ve nörokardiyoloji buna ne diyor? Nörokardiyoloji yani kalp ve beynin çift yönlü iletişimini inceleyen bir bilim dalıdır. Bu alanda yapılan çalışmalar kalbin sadece mekanik bir pompa olmadığı, nöral, hormonal ve elektromanyetik düzeylerde merkezi sinir sistemiyle etkileşim içinde olduğu ortaya koymuş. Yani kalpte yaklaşık kırk bin nöron içeren bağımsız bir sinir ağı keşfetmişler ve bu yapı ve bu yapıya bazen kalbin beyni yani heart brain de deniliyor. Kalp sadece beyinden gelen sinyalleri almakla kalmıyor burada, aynı zamanda beyne sinyal gönderiyor ve bu sinyaller beynin duygu, dikkat, karar verme ve kavramsal düşünme bölgelerini de etkiliyor. Şimdi kalp bilgiyle değil zikir ve imanla tatmin olur diyoruz. Yani bunu da Ra'd suresi yirmi sekizinci ayette baktığımızda Estağfirullah Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Yani iyi bilin ki kalpler yalnızca Allah'ı zikretmekle huzur bulur. Yani bu ayeti kerimedeki tatmin, yani tatmain, sükunet bulma, dengeye kavuşma, yani bilginin ve gözle görmenin tatmin etmediği kalp ancak manevi bağ kurarak huzur bulduğunu anlıyoruz. Burada zikir sadece tesbih değil, kalbin Allah'la sürekli bağlantı içinde olmasıdır. Zemahşeri de der ki tatmin olan kalp şüpheden arınmış ve Allah'a yönelmiş kalptir. Yine insanın kurtuluş kapısıdır da aynı zaman. Çünkü Şuara suresi seksen sekizinci ve seksen dokuzuncu ayetlere baktığımızda Estaizu billah يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ آتَى اللّٰهِ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Yani o gün, yani kıyamet günü ne mal fayda verir ne evlat, ancak Allah'a selim yani arınmış bir kalple gelenler müstesna şeklinde geçtiğini görüyoruz.
Sonuç olarak şunu diyebiliriz. Yani gerçek görmek nedir? Gözle mi olur? Tabii ki hayır. Kur'an'a göre asıl körlük gözle değil kalpledir. Gözler kör olmaz. Asıl körlük göğüslerdeki kalplerdedir. Bunu da Hac suresi kırk altıncı ayette görüyoruz. Yani göz sadece fiziksel görüntüyü alır ama hakikati tanıyan, anlamlandıran ve ona yön veren organ kalptir. Peki asıl duymak kulakla mı olur? Bunda hayır diyoruz. Kur'an-ı Kerim'de işitmek sadece ses almak değildir. Anlama ve teslimiyettir. Onların kalpleri vardır fakat onunla anlamazlar. Kulakları vardır fakat onunla işitmezler. Yani Araf suresi yüz yetmiş dokuzuncu ayette burada kulakla işitir gibi görünseler de kalpleri hakikate kapalı ise gerçekten ondan dolayı gerçekte sağırdırlar şeklinde anlıyoruz. O halde ne yapacağız? Nereden başlayacağız? Öncelikle kalbimizi açmalıyız. Çünkü iman kalple başlıyor. Onların kalplerine iman yazılmıştır. Bu da Mücadele Suresi yirmi ikinci ayette geçiyor. Yani iman kalbe yerleşmedikçe mümin olamazsınız. Bu da Hucurat Suresi on dördüncü ayetten anlıyoruz. Burada kalp imanın iniş yeri olduğunu görüyoruz. Göz görmeden önce kalp açılmalı. Kulak duymadan önce de ne yapmalı? Kalp kabullenmeli diyebiliriz. Evet, kalbimizi ihmal etmeyelim. Çünkü Kur'an-ı Kerim gözden önce kalbe hitap ediyor. Bizi e, bu videoda da izlediğiniz için teşekkür ederim. Kalbiniz hep açık, yolunuz hep Kur'an-ı Kerim'le aydın olsun. Selamun aleyküm. Hayırlı cumalar.